İzmir'de sekiz yıllık tecrübesiyle çalışma alanı olan ticaret sözleşme hukukunda farkını ortaya koyan Avukat Aysima Karip, bu defa kent konseylerini ilgilendiren emsal teşkil edecek bir karara imza attı. Avukat Karip konuyla ilgili World Türk'e konuştu, emsal kararın detaylarını aktardı.
Şimdi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Gaziemir Kent Konseyi'nin seçimi oldu. Kent Konseyi yönetmeliği ve yine Gaziemir'in yönetmeliğe uygun olarak hazırlanmış olan yönergesine aykırıydı. Dosya ilk benim önüme geldiğinde ben zaten evrakları inceledim. Ee, seçimde yine basının almış olduğu kayıtları da inceledim, görüntü kayıtlarını. Ee, dava dilekçesini de detaylı bir şekilde zaten hazırlamış, oluşturmuştum. Yürütmenin durdurulması kararı aldık biz davayı açar açmaz. Şimdi idare mahkemelerinde bu kararı alabilmek de kolay değildir. Yürütmenin durdurulması kararı alabilmek için sizin şu kanaati uyandırmanız lazım mahkeme nezdinde. Bu seçim gerçekten hukuka aykırı yapılmış ve bu seçim hakkında yürütmenin durdurulması kararı verilmezse telafisi imkansız zararlar doğacak. Ee, biz mahkemeyi bu konuda ikna edebildiğimize göre zaten davamızın haklılığını da ikna ettiğimizi düşünmüştük. Nitekim öyle oldu. Biz bu davayı kazandık ve yapılmış olan seçimin hukuka aykırılığı ispatlandı. Ben buradan da belirtmek isterim ki çünkü kent konseyleri seçimleri hep olaylı olur. Her zaman tartışmalar olur ama aslına bakarsanız kimse usulünü bilmez. Birçok kişi bulunduğu kent konseyinin yönetmeliğini ve yönergesini okumamıştır. Ee, Gaziemir Kent Konseyi yönergesinde de açıkça yazılı olan maddelere aykırılık olduğundan biz bu seçimi iptal ettirdik. Taslak yönerge iddiaları çok gündeme geldi davada. Biz aslında biraz gülüp geçtik. Çünkü bizim yönergemiz imzalı olan, yürütme kurulunun hatta bütün üyelerince eksiksiz imzalı olan tek yönergeydi. E, davalı Gaziemir Belediyesi e, bir yönerge sundu. O bizimkinden farklıydı. E, müdahil olan başkan, yani eski başkan diyeyim, şu an görevden alındı çünkü mahkeme kararı sebebiyle. O başka bir yönerge sundu. O başkanın, yani eski başkanın vekili de ayrı bir yönerge sundu ama dediğim gibi mahkeme bizim talebimiz doğrultusunda karar verdi. Çünkü geçerli ve imzalı olan tek yönerge benim dosyaya sunmuş olduğum yönergeydi. Dediğim gibi yani kent konseyi oluşumları içinde yer alıyorsanız bence mutlaka ama mutlaka yönergeyi okuyup en azından seçim günü eğer usule ve yönetmeliğe, yönergeye aykırı bir durum varsa o an müdahale etmeniz gerekiyor.
Ünlü avukat şu dönemin gündem konusu olan ev kiralarının fahiş artışı konusunda da önemli açıklamalarda bulundu.
Ee, çalıştığımız e, müvekkiller de arıyor. Daha önce sözleşmelerini yaptığımız, işte bu kira artışı, yasal artış yapmak zorunda mıyım? İşte emsal kiralar göstersem yükseltemez miyim? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Şöyle ki sözleşmede ne yazıyorsa o artış oranıyla ev sahibi de siz de bağlısınız. Ama ne olur? Sizin kira sözleşmenizin üzerinden beş yıl geçmiştir.
beş yıl geçtiği için ev sahibinizin sizin aleyhinize kira tespit davası dediğimiz davayı açma hakkı var. Bu ne demektir? Emsal kiraları dosyaya sunar. Der ki bu bölgedeki e, benim taşınmazımla az çok aynı değerdeki taşınmazların kiraları işte atıyorum on bin, on beş bin, ancak benim kira sözleşmemde yazılı rakam beş bin, ben artış talep ediyorum der. Bu davayı açabilir ama bunu açması için dediğim gibi sizin beşinci yılınızı doldurmuş olmanız lazım kira ilişkisinde. Onun dışında eğer sizin kira ilişkiniz beş yılı dolmadıysa ev sahibinizin eli kolu bağlıdır. Hiçbir şekilde herhangi bir gerekçe göstererek kira artışını e, sözleşme dışında bir bedel olarak belirleyemez. E, beni çıkartabilir mi? Evi satacağını söylüyor işte, e, böyle bir şey mümkün olur mu diye. E, eğer ki zaten e, evi satarsa da e, sizin için yeni malik e, size bir otuz gün içerisinde ihtar çekmesi gerekiyor yeni maliğin. E, ve de-, demeli ki size e, kira ilişkiniz yenilenmeyecektir, son bulacaktır. E, ve siz bu ihtardan sonra yine size o bir dava açması gerekiyor. E, kanunda belirtilen tahliye sebeplerine dayanarak, yani sadece kira bedelinin düşük olması sebebiyle de sizi çıkartamaz. E, o yüzden o konuda hiç gereksiz paniğe kapılmaya gerek yok.